Amerika Birleşik Devletleri Akdeniz'deki savaş gemisini deprem yardımı adı altında Türkiye'ye gönderdiğini açıklamıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye deprem yardımı gelmiyor. Türkiye'yi esir almaya geliyorlar. Bu gemi bir yardım gemisi değildir. Bir psikolojik savaş unsurudur. Amerika Birleşik Devletleri bu gemiyle üstümüze yalnızca bir savaş makinesi yollamıyor, Türkiye'nin özgüvenini hedef alıyor ve Türkiye'yi esir almaya geliyor. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu birkaç gün önce Amerika Birleşik Devletleri'ne kirli ellerinizi üzerimizden çekin diye seslenmişti. Şimdi aynı Amerika kirli elleriyle, kirli savaş gemileriyle, kanlı çizmeleriyle Türkiye'ye gelmeye çalışıyor. Zaten onlarca Amerikan üssü namlularını Türkiye'ye yöneltmişti. Şimdi bu gemiyle Türkiye'yi kolay yoldan teslim almaya çalışıyorlar. Bu gemide bir deprem yardımı yok. Onlarca savaş jeti var. Denizaltılar var. Savaş uçakları var. Gelişmiş füzeler var. Daha birkaç ay önce bu gemi Türkiye'yi işgal tatbikatlarına katılıyordu. Biz Amerika Birleşik Devletleri'ne muhtaç değiliz. Türkiye ayaktadır. Türkiye devletiyle, ordusuyla, milletiyle, polisiyle, her şeyiyle bu zorlukların üstesinden gelmeye hazırdır ve gelecektir. Amerika'ya muhtaç değiliz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye yardım değil, ancak ve ancak felaketler gelir. Ve tekrar sesleniyoruz. Kanlı çizmelerinizle Anadolu'ya çıkamazsınız. Buna izin vermeyeceğiz. Batsın o gemileriniz. Sizin yardım gemilerinizi istemiyoruz. Gemileriniz batsın. Ve buradan sesleniyoruz. Bu gemiler derhal geri çevrilmelidir ve asla İskenderun limanına sokulmamalıdır.